Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Evime, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Kemikli etim vardı. Çorba yapacağım. Suyunu da böyle bardaklara koyup buzluğa atacağım inşallah. Ve burada da çileli ıspanak yemeği. Ispanak yemeğini çok seviyorum ama biliyorsunuz yıkaması, pişirme esnasına getirene kadar çok zor oluyor. Sular da soğuk, sıcak suyu da açmadım ıspanak mayışmasın diye. Birazdan üzerine tuz dökeceğim. Tuz döktüğünüzde kum altına gidiyor. Evet, buraları toparlayacağım. İnşallah işimi gücümü hallettikten sonra şöyle güzel bir evi süpürmem, silmem lazım. O zaman
Bilmem mi?
bana kolay gelsin.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Evet arkadaşlar, ıspanaklar suda dururken, et pişerken ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? En pratiğinden çok az malzemeli bardak tatlısı yapacağım. Bunu bir iki kere yaptım ama bu sefer farklı yapacağım. Hobilog sayfası Emine arkadaşımın tarifi, onda gördüm. Hurmalı yapmış. Çok hoşuma gitti. Hatta ona da yazdım muhakkak deneyeceğim diye. Hurmayı çok seviyorum söylemiştim. Şimdi bir litre süt var. Gördüğünüz gibi bir su bardağından az unumuz var. sekiz kaşık şekerimiz var. iki yemek kaşığı mısır nişastası var. Malzeme bu kadar. Kıvam alıp da kaynamaya başladığında bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Bardakları yıkayacağım ve bardakları boşaltacağım. Bu sefer farkı dediğim gibi sadece üzerinin ganajı olacak. Normalde çikolatalı ganaj yapıyorum ama bugün söylediğim gibi cennet hurmasıyla yapacağım. Ocağımı görmeyin, daha silmedim. En son işim bittikten sonra ocağı da temizlerim. Şimdi şöyle karıştıra karıştıra pişireyim. İndirmeye yakın söylediğim gibi tereyağını ekleyelim. Radyomuzu da açalım.
Reklam. Joy Türk'te yalnızca müzik devam ediyor.
Hafif oluyor ve çok güzel oluyor.
Karşıdan bakınca
Bir saniye. Şöyle klasik su bardakları kullanacağım.
öyle mi gözüküyor? Görünüyorum.
Evet, muhallebiyi büyük göze aldım. Bir yemek kaşığı tereyağını ekledim. Ben demin vanilya demeyi unutmuşum. Şöyle bir paket vanilya. Vanilyamı da Fatma arkadaşım yollamıştı, biliyorsunuz Almanya'dan gelmişti. Şimdi güzel karıştıracağım. Hemen bardaklara dökeceğim. Etimin de çizgileri çıktı. Kıstım. O bayağı bir kaynasın. İyice böyle kemiğin ilikleri çıksın istiyorum. Bunları hallettikten sonra bir yüz bire gitmem lazım. Tatlı için fındık alacağım. Evde fındık var ama kırıp kavurmaya insan yok maalesef. O da vakit alıyor. Dibi tuttu galiba. Şurada bakın bir tane bir şey gelmiş de. Neyse artık. Evet, tatlımız oldu. Şimdi bardakları sizlerle beraber boşaltalım. Birazcık daha kaynasın. Evet, bardakları şöyle sudan geçirdim. Ama öyle bir şey yaptım ki. Bununla ilk defa böyle muhallebi denedim. Çok azıcık dibini tuttu gibi. Çünkü çeliği ince. Ha, tadına baktım. Koku falan yok ama hatam oldu. Nasıl dolduralım? Şöyle dolduralım. Aksilikler oluyor. Görüyorsunuz. Allah'tan sinmemiş de. Ay, ne yaptım ben ya? Taşırdım. Şöyle doldurayım da burada dökülen buraya dökülsün. Böyle acele iş yapmayı hiç sevmiyorum da. Bir de doğalgaz için geleceklerdi. Boyuna kapı çalıyor, kargo geliyor. Ben doğalgaz geldi zannediyorum ama maalesef gelmediler. Gelmeyecekler mi bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle fazlalıkları alayım bezeye. Bunları güzel üstlerini düzelteyim. Birazcık ılıdıktan sonra streç kapatacağım. En az üç dört saat dolapta beklerse çıkması rahat oluyor. Bu da bu kadarcık çıktı ama olsun. Şimdi bunları soğumaya alayım. Ondan sonra üzerlerini örteyim. Sizlerle beraber Allah kısmet ederse yaparız inşallah. Oh, havanın güzelliğine bakın, mis gibi. Şimdi yüz bire gidiyorum ben arkadaşlar. Şöyle çöpüm de var. Karton, onu da atayım. Ay, güneşten bakamıyorum, gölgeye geldim. Saat iki oldu. Tesisata gelir bakarlar mı bu saatten sonra bilmiyorum ama şu ana kadar gelen olmadı. Saçım başım bugün o kadar kötü ki böyle şapka taktım. yüz bire gidelim. Maskemi de takayım. Orada buluşuruz. Kartonu paşalardan aldım. Belki burada yoktur diye. Bakın. Keramika'nın kahvaltı seti yüz T L'ye düşürmüşler. Görebiliyor muyum? Aa, bardaklı. Ama açmıyorum. Yine Brita sürahi gelmiş. Bana yazan arkadaşlar vardı. Ee, şey için, arıtıcı için ben almıştım. Bakın benim aldığım kalıp o kadar aradım yoktu. Şimdi on dokuz doksan beşe düşmüş. Şunlar nasıl ki acaba? Ben tekrardan tripod alacağım ya. Bana da tripod dayanmıyor.
Bunlar da ne güzel. Şundan bende var. Termoslar. Borcam. Bazı şeylerde fiyatlar düşmüş bakın. Kaşık çatallar da gelmiş. Başka kesme tahtaları. Orkideler var. otuz yedi doksan beş. Kavanozlar, şu tabaklar. Bunlar klasik zaten de kareleri gelmiş ama bu sefer. Çok bir şey gelmemiş sanki. Bakın. Şöyle bir mont var. yüz T L. O neymiş? Hmm, ütü masası. Ben bundan alsam aslında. Ama ütü masası çok gacır diyor. Onu değişeceğim ya. Aynen. Kalın güzelmiş aslında da. Bilemedim alsam mı? Ne kadarmış? on beş T L. Neyse artık. Buradan şimdi alacaklarımı alayım. Çıkayım. Şunlar gelmiş. He, bu ne diyor? yirmi beş yirmi sekiz Kasım'da yüzde elliye varan indirimler diyor. Hmm. Teyzeyle sohbet ettik. Çay kaşığı bakıyordu. üç doksan beş pahalıydı da şu dikkatimi çekti. Bunlar çok hoşuma gidiyor da bir sorayım bakayım ne kadar. Tencere falan da kalmış bakın. Hey gidi, bunlar önceden asla kalmıyordu. Şimdi kalıyor. Şefir dik süpürge. Bu tarafa da bakayım da. Geçen bir arkadaş aktüelleri çekmesen falan sıkılıyoruz gibi bir şey yazmış da. Vallahi ben hem kendime bakıyorum hem de çekiyorum. Bilmiyorum, sıkılmadan izleyen arkadaşlarım da oluyor. Yani onu çekme, bunu çekme. Ne çekelim? Gerçekten ne çekelim? Ben en baştan beri zaten aktüel çekiyorum biliyorsunuz. Şunu bir sorayım. Belki benim gibi merak edenleriniz vardır. yüz otuz beş T L'ymiş. Yerine koyalım. Başka bir geldiğinde bakarım inşallah. Şöyle. Şurada terlikler de varmış. Dikkatimi çekti de. Şunlar. Fiyatı fiyonklu. Yani şunlar on dokuz doksan beş. on yedi on dokuz arası. Çocuklar için de var. O ne kadarmış söyleyeyim size. otuz T L lisanslı olduğu için. Şimdi eve geldim. Bayağı bir oldu. Bu ıspanak kardeşi bayağı bayağı yıkadım. Şimdi arkadaşlar şöyle yıkadığım bulgurları ekleyeceğim. Şunları da alayım. Eşim aradı. Onunla falan konuştum. Az önce ablam aradı derken saat üç buçuğa geldi herhalde. Tam da bakmadım. Birazdan da şöyle bir ev süpüreceğim. Normalde temizlik videosu çekecektim ama herhalde bugün o gelmez. Allah kısmet ederse yarın veya başka bir gün onu çekeriz. Şimdi bulguru kattım bu şekilde, çok sevdik.
Evet, etin altını kapattım. Düdüklü mahvolmuş. Bakayım, hala havası var. Onun da havasını çıkartayım. Karton bardak aldım şöyle bu şekilde. elli tanesi on T L'ydi. Bunu da güzel et sularını geçireceğim. Yani et sularını dökeceğim. En son ocağı da temizlerim. Güzel çorba da yaparım. İsterse yaren cevizli erişte de yaparım. Bugün bize yeter de artar Allah izin verirse. Bir kahve keyfi yapacağım ama ne zaman ben de bilmiyorum. Evet, mutfaktan çıkamayanlar da bugün. Birçoğunuz da benimle aynı kaderi paylaşıyorsunuz eminim. Şöyle etleri didikledim. Güzel un çorbası yapacağım. Gördüğünüz gibi ıspanağla konuşamadım. <laughs> Ispanağın altını kapattım. Şimdi tencerem birazcık büyük. Bu sefer dört yemek kaşığı un koydum. iki parça tereyağı koydum. Bir saniye. Et sularım hazır arkadaşlar. Birazını çorba için ayırdım. Soğan falan da katabilirdim. Öyle yapan arkadaşlarım var ama ben sade yaptım. Soğuduktan sonra üzerine streç film geçireceğim. Bakalım dolaba sığacaklar mı? Yemeklerde, çorbalarda kullanacağım inşallah. Bu şarkıyı çok seviyorum. Şimdi şehriyeyi de ekledim.
Sakın onlara uyma.
Sen kollarında eskisi gibi. Sevişelim beraber dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o sebepsiz yanılır. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebekti yanılmaz. Sana ben gerek zaten.
Bir reklam.
Perfectil'le.
Kendinize bir güzellik yapın.
Şimdi reklamda kısayım. Bakayım. Un kalmadı sanırım böyle. Evet, açılmış. Etleri ekleyebilirim. Hepsini eklemeyeceğim. Hepsi çok. Böyle dolaba koyacağım. Çorba yaptığım zaman kullanacağım arkadaşlar. Çorbam bu kadar. Birkaç kere yaptım. Sizlerle paylaştım zaten biliyorsunuz. Şimdi şunu alayım da. Ben de rüyamda hayırlara gitsin Nermin Yazılıtaş'ın evine gitmiştim. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Çok da severim. Tövbe yapayım, hayırlı olsun inşallah. Rüya yani.
Şimdi
Bir melekti sanki o.
arkadaşlar bir tane olgunlaşmış cennet hurmasını böyle kabıma aldım. Şimdi bundan geçireceğim, püre haline getireceğim. Pişirme falan yok. Tarifte böyleydi. Ondan sonra tatlılarımın üzerine koyacağım inşallah. Gerçekten inanmıyorum. Deminden beri konuşuyorum, konuşuyorum. Çektim zannettim. Şimdi kapatmak için bir bastım. Allah'tan bunları bırakmışım. Bakın. Bir beş dakikadır konuşuyorum neredeyse. Ama havaya konuşmuşum. Ay vallahi bu hatalar çok oluyor maalesef. Neyse, kalanları zaten şöyle tabağa yapacaktım. Servis tabağıma sığmadı. Bakın iki saat beklettim. iki saat beklemesine rağmen güzel düştü. İlk denedim, olmasaydı bekletecektim ama baktım oldu. Şimdi fındık böyle robottan geçirdim. Ay üstüne de geldi. Sizler isterseniz cevizle de yapabilirsiniz ama fındıkla güzel oluyor. Ortadan ikiye böldüm. Normalde üçe bölüyordum falan. İnce yapıyordum. Şimdi böyle büyük olsun dedim. Birazcık elime tatlı yapışıyor çünkü çok beklemedi maalesef. Aslında bunu akşam yapsam iyiydi ama belki dedim ablamı çağırırım, hastaneden çıkınca gelir. Çorba yaptım biliyorsunuz. Ispanak yemeğim var. Bir de cevizli erişte yaparım olmazsa. Bunu bütün koyacağım böyle. Bakalım gelirse inşallah benim işlerim yetişirse, daha evi süpürmedim. Bugün temizlik yapamayacağım herhalde, sadece bir süpüreceğim. Evet, şimdi burayı görmeyin. Komple bulaşık doldu. Şöyle kapları alayım. Birazdan onları toparlayacağım. Evet, sizi şöyle yapsam. Şimdi arkadaşlar, cennet hurmasına herhangi bir şeker falan eklemiyorum. Çünkü biliyorsunuz kendisi doğal şekerli. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Yaren sever. Ben cennet hurması çok seviyorum. Gerçi kestiğim zaman Yaren de yiyor da. Normalde o çikolatalı seviyor bu tatlıyı. Şöyle birer kaşık koyalım. Çok koymayalım. Sizler eğer cennet hurması sevmiyorsanız tabii ki de çikolatayla yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi değişik olsun istedim. Arkadaşımın sayfasında görünce çok hoşuma gitti. Onun da birbirinden güzel tarifleri var. Belki takip ediyorsunuzdur zaten. Evet. Şimdi bununla bitmedi. Antep fıstığıyla süsleyeceğim. O böyle Antep fıstığının üzerine nar da koymuş ama ben nar koymayayım. Şimdi nar ayıklayacak zamanım yok.
Şunlara diyorum koymayayım. Yaren isterse bunlara çikolata mı koysam? Aynen öyle yapayım ya. Onlara Yaren isterse çikolata koyarım. Belki yemez olur ya. Normalde seviyor dediğim gibi ama yemeyeceği tutar bakarsınız. Evet, fazla oldu. Hmm, mis, bunu da ben yiyeceğim şimdi. Antep fıstığımız nerede? Burada. Buna başka ne koyabilirim üstüne? Bilemedim şu an. Şey bitti. Şu taneli olan, yani file olarak kullandığım. O yüzden şöyle toz olandan koyacağım da bir saniye. He, file fıstık da ekleyebilirim üstüne. Aynen. Elim titriyor, tövbe yarabbim, dökül. Şekilsiz oldu. Şimdi Instagram'dan arkadaşımı da etiketleyeceğim. Şöyle yapsam nasıl olur bakayım da ona göre ekleyeyim. Ha, güzel. Aynen bu şekilde. Tatlım hazır. Evet, tatlılarım hazır arkadaşlar. Şu birazcık bayıldı ama olsun. Gerçekten güzel görünüyor. Akşam tadına baktıktan sonra sizlerle fikrimi paylaşacağım. Bunun dışına Antep fıstığı, Hindistan cevizi, fındık, ceviz her şey ekleyebilirsiniz. Ben fındıkla tercih ediyorum. İkiye bölmeyip de üçe dörde de bölebilirsiniz. Dediğim gibi çikolatalı da yapabilirsiniz. Tatlılar enfes gözüküyor. Akşam yedikten sonra size fikrimi söyleyeceğim. İlk ortadakini yiyeceğim. Dediğim gibi ben bayağı bir erken çıkardım. Birazcık daha bekleseydi daha güzel olurdu da bunlarda sıkıntı yok. Onda birazcık sıkıntı var. O da nazar boncuğu olsun. Evet, malzemesi az, tadı güzel. Çikolatalı da deneyebilirsiniz. Harika bir tatlı. Evet, videoma karanlıkta devam ediyorum. Şöyle ekran ışığını açayım arkadaşlar. Buraya tereyağı ekledim. Şurada cevizle fındığım var karışık. Şimdi bu tereyağında bunları güzel kavuracağım. Elektrikler bir on beş, yo yarım saattir yok. Maalesef ki gitti. Şimdi bir saniye, kaşığım nerede? Bunu güzel karıştıracağım. Eriştemi zaten haşladım. Ablam gelecekti, onu da içeride anlatırım şimdi sizlere. Yapmaya başladım. Elektrik geldi.
Erişteyi haşladığım tencerede yapıyorum. Tereyağıyla cevizi kavuruyorum. Kapı çaldı. Evet, çok şükür elektrik geldi. Yer soframız hazır. Gördüğünüz gibi üç tabak var. Dediğim gibi ablam gelecekti. Eniştem akşamdan beri bayağı bir rahatsızlanmış. Boynu çok kötü olmuş. Gel yiyelim buradan yemek getiririz dedim. Yok eşim ben gideyim dedi. O ara elektrikler gitti. Gelmekten tamamen vazgeçti. Şöyle cevizli bol tereyağlı erişte yaptım. Telefon sabitlemedi. Et suyuna gördüğünüz gibi un çorbası yaptım. Etli salatamız, ıspanağımız, bir tek yoğurt getirmemişim. Şimdi Yarenciğim geldi. Yoğurdu da o getirecek. Turşulardan çıkardım. O zaman bize afiyet olsun diyelim. Normalde kızımla kendime böyle sofralar kurmuyorum. Allah var ablam gelecek diye özendim ama olmadı. Olsun, nasıl olsa buradayız. Bol bol yeriz inşallah. Evet, biz yemeği yedik. Bulaşık makinesi çalışıyor. Daha çay suyu falan koymadım. Hatta şöyle göstereyim. Ocağı sildim. Üzerine örtü koydum toz olmasın diye. Bayağı bir tozlanmıştı bugün. Şimdi bir tatlı krizim tuttu. Anlatamam sizlere. Bakın şöyle tadına bakmak için bir tane yiyeceğim. Zaten hafif oluyor biliyorsunuz. Cennet hurmalı gayet başarılı olmuş arkadaşlar. Evet, saat sekiz buçuk oldu arkadaşlar. Böyle suratımda bir bembeyaz olmuş. Niye bilmiyorum. Yemeği yedik. Ben bir tane tatlı yedim. Birazdan çay demleyeceğim. Yaren de yemekten sonra uyuyakaldı. Şimdi ders yapmak için odasına geçti. Ben de kapanışımı yapayım. Yorumları bitirdim. Tabii ki şimdilik bitirdim. Yatana kadar yorum geliyor. Hatta uyanınca bir bakıyorum yeni yorumlar da gelmiş oluyor. Yorum yazın, elleriniz dert görmesin. Yarın cuma, ben şimdiden herkese hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Dualarda buluşmak ümidiyle. Sizler bizi dualarınızda unutmayın. Benim de duam hepinize inşallah. Allah'ım bu günlerimizi aratmasın. Evet, erkenden kapanışı yapayım. Videomu da editledim. Böyle vaktim olunca erkenden bitince iyi oluyor. Bana da bayağı bir vakit kalıyor arkadaşlar. Bugün gördüğünüz kombi için gelmediler. Daha doğrusu tesisat için geleceklerdi ama gelmediler. Bakalım eşim tekrar arayacak. Yarın gelirler mi? Ne olur bilmiyorum. Zaten cumartesi herhalde çalışmıyorlar ya da gelirler mi artık bakalım. Neyse, böyle bir ağırlık çöktü. Uykumu açmam lazım. Şu saçıma başıma çeki düzen vermem lazım. Evet, o zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Desteğiniz için, yorumlarınız için hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Evimden, Zonguldak'tan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.